Herkese merhabalar, ben Şerafettin Işık. Daha önce sizlere aktardığım gibi bugün herhangi bir gayrimenkulün tanıtımı için buraya gelmedik. Bugün neredeyiz? Afyon, Karahisar, Çiğiltepe'deyiz. Çiğiltepe'yi şöyle hep beraber yavaş yavaş geziyoruz. Ee, Çiğ, Çiğiltepe'nin bir anısı var. Onu kısaca size anlatmaya çalışayım. Büyük taarruz esnasında Reşat Çiğiltepe albayımız denilen saatte ve zamanda denilen saatte ve zamanda bu Çiğiltepe'yi ele geçirmediği için gururu ve onurunu ön plana çıkararak intihar eden büyük komutanımızdır. Onun için merhum Mehmet Akif Ersoy ne demiş? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek beni vatanımdan dünyada cüda. İşte şuraya baktığımızda o zamanki ordumuzun sayısı, silahı, aracı, gereci ve Yunan ordusunun durumuna baktığımızda er sayımız yüz doksan dokuz bin iki yüz seksen üç, Yunan ordusu iki yüz on altı. Baktığımızda sayı olarak hem personel üstünlüğü hem silah araç gereç üstünlüğü. Burada baktığımızda en çok dikkat çeken nedir biliyorsunuz, görüyorsunuz. Yani biz beş bin iki yüz seksen iki kılıcımız bin iki yüz seksen kılıca karşı. Yani onlarda personel sayısı fazla, tüfek sayısı fazla, makine tüfek sayısı fazla. Ama bizler bizdeki iman cevheriyle, bilek gücüyle, kılıcımızla elhamdülillah kazanmışız. Yani her şey araç gereç değil. Eğer o silahı attıracak, düğmeye basacak, tetiğe basacak, onurlu, gururlu, şerefli, haysiyetli, vatansever vatandaşınız yoksa hiçbir silah, araç, gereçle başarıyı elde edemezsiniz. Evet, merhum Albay Reşat Çiğiltepe'nin birazdan ruhuna bir Fatiha okuyacağız. Şöyle devam ediyoruz Çiğiltepe'ye doğru. Ne demiş atalarımız? Hani geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez. Geçmişini tahlil etmeyen geleceğine yön veremez. Hani diyoruz ya biz şöyleyiz, böyleyiz. Yani bunlar maalesef boş mezralarda, boş muhabbetlerde bu vatan kurtarılamaz. Bu vatan korunamaz. Arkadaşlar, ne yaparsak yapalım ecdadımızı unutmayalım.
Topumuz olsun, tüfeğimiz olsun, uçağımız olsun, helikopterimiz olsun, gemimiz olsun, trenimiz olsun. Dünyanın en zengin insanı olalım. Fakat çok zor şartlarda kazanılmış bu topraklar, bu toprak parçasını asla ve asla bir daha kaybetmemek adına lütfen hepimiz uyanık olalım. Evet, devam ediyoruz. Şehitliğe doğru. Bizim için en zengin anılar, anılar, en güzel anılar geçmişe, geçmişine bakıp atalarımızın yapmış olduğu o güzel mücadeleler, mücadeleleri görmek, özellikle bizden sonraki nesillere de aktarmaktır, aktarmaktır. Yani zaman zaman ülkemiz sıkıntı yaşayabilir, zorluklar yaşayabilir. Belki bir şeylerimiz eksik olabilir. Fakat şunu unutmayalım ki eksik yaşanabilir fakat vatansız yaşanılmaz. Az yaşayabilirsin fakat milletsiz yaşayamazsın. Evet, bu temenni ve dileklerimle bu vatan topraklarında milletçe hep birlikte uzun uzun yıllar şu güzel bayrağımızın gölgesinde güzel günler geçirmemiz dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Buradan sizlere selamlar diliyorum.
Bunları az şey, Şerafettin bak.